Ne yapacaksın?
Adamın dediğini yapacağım. Sıramı bekleyeceğim. Dağıt dağıt.
Birini götürüyorlar, 10 kişi daha başlıyor oruca. İş büyüyor dayı. Tecrittekilerin hali fenaymış çok.
Bunlar avludaki son demlerimiz yeğenim. Yakında buranın hiç tadı kalmayacak. Bak Ömer, kendi başının çaresine bak. Ben sana yetişemeyebilirim yani.
Ne fark eder ki dayı Allah aşkına? Ne de olsa ikimiz de burada öleceğiz.
Gel şöyle oturalım biraz. Bak Ömer, çok yol aldık seninle yeğenim. Ama az bir şey daha kaldı. Çok konuştuk seninle, çok döndük o güne. Ama o gün aslında ne oldu? Kendine sormuyor musun bunu?
Her gün soruyorum dayı. Her dakika, her an.
Bak yeğenim, mükemmel bir soygun için kaç kişi gereklidir biliyor musun? 4. Birinci, soygun hakkındaki bilgileri toplayacak. Bu kişi içeriden biri olursa daha iyi tabii. Şimdi senin olayda bu kim olur?
Cengiz.
İkinci, soygunu yapacak. Cengaver biri olmalı. Gerekirse adam öldürecek. Cinayet işleyecek. Ha? Kim olur?
Ali.
Güzel gidiyorsun yeğenim. Güzel gidiyorsun. Şimdi her mükemmel soygunda bir de kurban olacak. Herkesin gözü onun üzerinde olacak. Suçu onun üzerine atacaklar. Ki bu arada asıl suçlu uzayacak. Kim olur?
Benim.
Sensin ya yeğenim. <laughs> Sensin.
Kaldı bir kişi daha değil mi? Dördüncü. Bütün bu işleri planlayacak kadar akıllı olacak. Asıl yüzünü kimseye göstermeyecek. Herkese başka şeyler söyleyecek. Herkesi ikna edecek. Değil mi?
Tamam.
Senin gözünün içine bakıp seni tuzağın içine çekecek.
Yeter.
Kim o yeğenim? Kim? İşin arkasındaki asıl kişi o. Kim o? Kim?
Dayı yapma.
Aç gözünü yeğenim. Kim o? Kim? Adını söyle bana.
O gün yıllarca bildiği şeyi ilk defa itiraf etti kendine.
Eyşan.
Şah.
3 hamlede matsın.
Yok ya, daha neler.
1,
1,
2,
2,
3.
Bunu da gördük ya yeğenim. Bu ne böyle? Ha, yabancı şair ha? <laughs> Ha. Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dal kavukça sözlerle. Korkaklar öpücükle öldürür, yürekliler kılıç darbeleriyle.
Ömer. Ziyaretçim var.
Yıllardır buradayım Salim Efendi. Kabul ettin mi ziyaretçi?
Ben de öyle dedim. Adımı söyleyin dedi.
Neymiş adı?
Eyşan.
Seni görmem gerekiyordu. Affet beni diye gelmedim. Affedilecek bir şey yapmadım. Korkunç bir şey yaptım. Ömer.
Kocan nasıl? Cengiz.
Ömer.
Gazetede okumuştum. Çocuğunuz. Neydi adı? Can?
Ömer seni...
Şşş, sakın. Sakın tek bir kelime daha edeyim deme. Sakın tek bir yalan daha söyleme. Niye biliyor musun? Çünkü inanırım. Onca şeyden sonra şimdi tek bir cümle et. Gözlerime bakıp beni sevdiğini söyle. Gerçek olmadığını bal gibi bilirim. Ama yine de sana inanırım. O yüzden tek bir an bile beni gerçekten sevdiysen sakın.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dalkavukça sözlerle. Korkaklar öpücük ile öldürür, yürekliler kılıç darbeleriyle.
Kimi gençken öldürür sevdiğini, kimi yaşlıyken. Şehvetli ellerle boğar kimi, kimi altından ellerle. Merhametli kişi bıçak kullanır. Çünkü bıçakla ölen çabuk soğur. Kimi yeterince sevmez, kimi fazla sever. Kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamadan. Çünkü herkes öldürür sevdiğini ama herkes öldürdü diye ölmez.
Sonunda beklenen şey oldu. Hapishanelerdeki isyanları bastırmak üzere yetkililer müdahale etti. Mahkumlar karşılık verdi. Küçük çaplı bir savaş başladı. Ömer işte o günün sonunda kendi koğuşunda ölü bulundu.
Çıkın. Ne dedim ben sana? Seninle işim bitmedi demedim mi?
Dayı, basacaklarmış burayı. Dışarıdan haber ettiler.
Ne dediler?
Ramiz dayıyı arka kapıdan çıkaralım diyorlar. Müdür demiş.
Ömer nerede?
Dursun'a, Ömer'in koğuşuna gidiyormuş. Görür gününü falan diyormuş.
Ne oldu? Ağzını bıçak açmıyor. Bakalım bu açıyor mu?
Ne zannediyordun lan? Kimsin sen? Seni öyle bir keseceğim ki leşinden kim olduğunu anlamayacaklar. O kör anam var ya, o bile tanımayacak seni sana yaptıklarımdan sonra. Dur. Bir şey söyleyecek bu.
Ben yaptım.
Ne yaptın?
Ben soydum orayı. Paraları da sakladım. Öldürme beni. Yerini söylerim. Zengin olursun. Öldürme beni.
Tamam. Söyle.
Tek sana. Onlara değil.
Ulan Ömer. Bunca sene. Az değilsin ha. Siz çıkın. Konuş.
Niye gebermiyorsun lan? Sende benim bir emanetim var.
Gel, gel, gel. Ömer!
Ömer! Ömer! Ömer! Yetişemedim Ömer. Merhaba yeğenim, nasılsın? Dur tamam, konuşma, konuşma. Şunu sakladım senin için. Sakin ol yeğenim, sakin ol. Gücünü idareli harca. İhtiyacın olacak dışarıda. Doğru duydun yeğenim. Senin içerideki mesain bitti, dışarıdaki başlıyor. Fena girdiler içeri. Çok ölü var. 17 kişi. Biri de sensin. Yüzün gözün tanınmaz bir haldeydi. Ölenlerden birine bu Ömer dedik. Ya. Haberin yok senin. Bunlar bizden beter delikanlı. Beter. Önce öldürüyorlar, sonra affediyorlar. Genel af var. Bizi içeride tutuyorlar ama bu iş İsmail'e yaradı. Yani sana yaradı. Sakin ol yeğenim, sakin ol. Ha. Buradan çıkana kadar adın İsmail Korkmaz. Bu garibimi nedense döve döve öldürmüşler içeride. Biz de biraz makyajladık tabii. Bir iki rica ile İsmail oldu sana Ömer. Serbestsin yeğenim. Ben her şeyi ayarladım. Hastaneyi de ayarladım. Haftaya taburcusun. Özgürsün yeğenim. Bana dövmemin anlamını sormuştun yeğenim. Bu son dersimiz seninle. Dövmede şöyle yazıyor. Kimsin sen? Şüphesiz sen sen değilsin.
Ramiz her şeyi ayarlamıştı gerçekten. Çıktıktan birkaç gün sonra Ömer kendini onun adresini verdiği klinikte buldu.
Selamlar. İyi mi hastanız?
Gayet iyi efendim.
Size çok iyi bakacağız. Zaten iyi bakarız da bir de üstüne kıramayacağımız büyüklerimiz girdi devreye. Şimdi bakın son defa yüzünüze. Konuştuğumuz gibi ses tellerinize de bir prosedür uygulayacağız. Merak etmeyin. Uyandığınızda siz bile kendinizi tanıyamayacaksınız.
Ömer sen ona ihanet ettikten 8 yıl sonra hapishanede öldü Eyşan. Onu ne yalnızlık öldürdü ne de keskin bıçaklar. Ömer artık sevmemek için öldürdü kendini. Ömer intikamını alabilmek için öldü.
Şimdi size narkoz vereceğiz. Gözleriniz yavaşça kapanacak. Ondan geriye doğru sayıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Ne dersin Eyşan? Dedikleri doğru mu? Aşk gerçekten de ölümden güçlü mü?
Evet, büyük gün geldi. Bugün son kez çıkıyor bandajlar. Gözünüz aydın. Artık görebileceksiniz yeni yüzünüzü. Bakalım ne kadar yakışıklı olmuşsunuz.
Şurayı dikkatli açın.
Tabii efendim.
Çok az kaldı. Yavaş.
Merak etmeyin efendim.
Güzel. Evet, bitiyor.
Şimdi açabilirsiniz gözlerinizi. Morluklar var tabii ama...
Tut. Tut. Sakin olun. Sakin.
Dikkatli olun. Böyle geçin. İsminizi söyler misiniz? İsminiz neydi?
Benim ismim... Benim ismim...
İyi misiniz?
İyi misiniz?
Benim ismim... Bir zamanlar Ömer diye bir adam vardı. Cengiz ve Ali en iyi iki arkadaşıydı. Eyşan diye bir kızı sevdi. Ama onlar Ömer'e ihanet ettiler. Onun elinden her şeyini aldılar. Ailesini, umutlarını, hayatını.
Ömer seni severek öldü Eyşan. Son nefesinde senin adın var. Ama artık Ömer yok. Artık ben varım. Benim adım